Bursa'da Zaman, Tarih ve Mekan kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki yerimiz Pınarbaşı Mezarlığı. Pınarbaşı Mezarlığı'nda bulunan Evliya Çelebi'nin büyük dedesi olan Hacı Yakup'un mezarını size göstermek istiyorum. Evet, bugün günlerden 27 Haziran 2025, günlerden Cuma. Hemen yeri nerede dersiniz? Hemen girişte sağ yaptıktan sonra biraz solda, sol tarafta kalıyor. Evet arkadaşlar, Pınarbaşı Mezarlığı'nda metfun Evliya Çelebi'nin büyük dedesi Hacı Yakup. Evet, Hacı Yakup dedesini mezarını gösterirken de Evliya Çelebi'den bahsetmeden olmaz. Ben kısacası Evliya Çelebi'den bahsetmek istiyorum. 23 Nisan 1640 yılında ilk gezisi Bursa'ya yapmıştır. Hayatı boyunca gezdiği şehir sayısı 257'dir. 10 cilt halinde gezdiği yerleri anlatan Seyahatname adında kitabı vardır. Seyahatname yaparken yapmadan önce bir rüya görüyor. O rüyayı da İstanbul'da bulunan Ahi Çelebi Camii'nde görüyor. Kısaca rüyadan da bahsetmek istersek, Ahi Çelebi Camii'nde sabah namazını beklerken uykuya dalıyor. Rüyasında Peygamber Efendimiz'i görüyor. Şefaat ya Resulullah diyeceğine heyecandan seyahat ya Resulullah diyor. Peygamber Efendimiz de tebessüm ederek şefaatim de senin olsun, seyahat de edesin diye kendisine dua ediyor. Evet, Bursa'da Zaman Tarih Mekan kanalı izleyen saygıdeğer izleyiciler, Evliya Çelebi hakkında da şöyle kısa bir bilgi vermiş oldum. Bir gün yolunuz bu taraflara düşerse konum olarak Pınarbaşı Mezarlığı'nın hemen içinde Evliya Çelebi'nin büyük dedesi yer alıyor. Kendisi Bursa ziyaretinde yaptığında dedesini ziyaret ediyor, seyahatnamesinde belirtiyor.
Kısacası seyahatini de anlatmak istersek İstanbul Sarayburnu tarafından kayıklarla Bursa Mudanya'ya geliyor ve Mudanya'da bir cuma vakti olduğu için cuma namazını da Mudanya'da bulunan eski camide namazını kılıyor. Eski cami videosunu videolar kısmından da bakabilirsiniz. Karşıda gözüken de Büyükşehir Belediyesi tarafından restore edilen Bursa Mevlevi Hanesi. Burası tarihin doğduğu yer, Osmanlı başkenti Bursa. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Pınarbaşı Mezarlığı'ndan, Pınarbaşı'ndan herkese iyi günler, herkese iyi gezmeler. Bursa Mekan 1326.